Arkadaşlar. Şimdi bu videoda hayatta kalma oynayacağız ve başlasın. İlk önce bir odun kıralım.
Evet. Aa, gıcırtı ormanı gibi orman var. Gıcırtı ormanı.
Şurada yaprak.
Ben gıcırtıyla Squid Game oynadım bu arada. Evet. Arkana bakınca
İyi. Biliyorum, biliyorum.
neyse bir balta mı yapsak? Çalışma masasını kim yapıyor?
Ben yapmam.
Ben de. Kaç odunun var?
5.
Benim.
7 oldu.
Bayağı bir 20 tane odun toplayalım.
Tamam, benim 7 oldu.
Benim 8, 9,
8.
10. Dur bir çalışma masamızı yapacağım. Biraz odun bırakacağım ama neredesin? <gasps> Yavru!
Ne?
Kurt. Gel.
Oh my god, oh my god. Aa, bedava mı? Bedava beyaz mı? <gasps> Ya kuçu muçu.
Ben o videoyu çekiyorum.
Aa. Hadi çubuk.
Ya şu yaprakları kırmasam bile geliyor. Minecraft oynayanlar siz de böyle misiniz? Yapraklara gıcık oluyor musunuz?
Bence çok gıcıklar.
Evet. Nefret ederim. M buldum.
Benim free man var bu arada.
Nasıl?
Beyaz. Yol senin yanına gelirken buldum.
20 tane odun toplayacağız.
Benim şu an 16.
Hatta 30 tane toplayalım. 10 tane.
Yerin altına yaparız evi.
Aa, evet. O zaman kalas. Neyse kazmamızı yapıyoruz. Evimizi nereye?
Neredesin? Aa, gördüm ismini. Ya tavuk.
Şimdi buradan gidelim. Akasyalara doğru yol mu alsak?
Bir dakika, ben M buldum.
Çok güzel.
Gel buraya, gel gel gel. Hayır. Ya yine mi yanan zombi her yer?
Deno öldürme, haksızlık oluyor.
Şurayı var. Şundan kurtulacağım zaten, çıkmadı bile.
Hadi gel.
Aa, burada da zombi. Bu ne ya?
Soyulmuş meşe kütüğü nedir?
Neredesin?
Ah, o osurma zombisi.
Ha, bu bir. Hayır, hayır, hayır. Zombi, zombi, zombi.
Aa Deno, bizim o gün kaçtığımız kurtların ailesi yine.
Aa! Ama bu sefer bir tane çocukları büyümüş.
Evet.
Veya hepsi kardeş.
Aa, şurada da var dışlanmış.
Aga be.
Neyse. Evimizi
Acaba kırık portal var.
şuraya mı yapsak acaba? Şuraya yapalım mı evimizi?
Yerin altına kazacağız değil mi?
Evet.
Asya bak, sen buradan bak. Sen buradan, ben buradan.
Neden ki?
İki yer olsun işte, güzel.
Kötü olmaz mı?
Tamam o zaman ben yeri kapıyorum ve M buldum.
Senin kaç meyen var?
Senin?
Bir.
Tamam, sana vereyim, benim iki. Ya benim kazmam yok.
Benim var.
Bekle, şunları bir kalasa çevireceğim. Bence bu videodan sonra ben gideyim çünkü saat 1 oldu. Şimdi bunu yapabilirim.
Hı. Yapabiliriz.
Neyse, bu sefer kalas eksikliğimiz yok. O yüzden 4 sopa, bir tane kazma, odun bırakmadım.
Rahatsız. Biraz odun da bırak. Yoksa odun eksikliğimiz oluyor.
Odun bırakmadım.
Ben bırakacağım.
Tamam.
Kaç.
Arkadaşlar yerin altına yapıyoruz. Çünkü böyle daha eğlenceli ve daha kullanışlı oluyor. Mesela odalar yapabiliyoruz. Ama bu diğer türlü biraz zor oluyor kalaslar yapmak. Ama burada kazmayla kolayca kazabiliriz. Yani bence siz de yapın böyle.
Evet.
Ama eğer istemiyorsanız da yapmayın yani. Çünkü bizim kararımız değil. Tamam, şimdi ben taş kazma. Bir de taş kılıç.
Ben taş kazmaya geçtim bile. Demir hiç bulamıyoruz. Keşke kömür kılıç diye.
Benim bir tane dünyamda demir cenneti vardı. Oyunun başında 8 tane demirim olmuştu. Hem de bugün.
O sene atmıştın ya o mu?
Hı hı.
Ben mutfağı yapacağım.
Tamam, ben bir tane oda yaptım buraya. Burası ne olacak? Depo olsun mu? Benim şu an yaptığım yer çok iyi bir depo.
Sandıkları koyacağız. Ben mutfağı yapıyorum. Sen ne yapacaksın?
Ben depo yapacağım, o yüzden sandık.
Benimse meşale ve neyse ki odunumuz olduğu için çok rahat meşale yapacağız.
Şimdi 4 tane sandık yaptım. 2 tane planım. Dur. Ya kazmayı kullan direkt. Kazma taştan daha çabuk, daha zor kırılıyor. Bu ne biçim mantık? Ya ne diyorum ben, saçma sapan şey. Tamam, şimdi bunlar. Ya arkadaşlar ne yapayım ben? Aa, çok saçma bir depo alanı oldu.
Peki. Yok hiç. <laughs>
Hı.
Ben şöyle yapsana bir sandık.
Biraz geniştireceğim.
Ben yapayım mı istersen?
Şuraları kır.
Ya meşaleye çok ihtiyacım var.
Şuraya da sandığı.
Pişti mi kömürler?
Tamam, depo alanımız hazır. Ben buraya eşyaları koyuyorum.
Evet, 8 meşale.
Odun kömür bura. Tamam, sen mutfağı yapıyorsun. Maalesef bu sefer ilk günden yatak yapamayacağız.
Ya. Bana bu arada yünü hala vermedi.
Al. Yünü vermeye gelme.
Neyse sonra veririz.
Sandığa koyayım mı?
Tamam ver. Ver.
Bekle, sakın vurma.
Vurmayacağım ki. Canım niye bu kadar az?
Yere düştüm.
Ya bakır golem nasıl yapılıyor?
Arkadaşlar bak,
Bakır golemin nasıl yapıldığını bilen varsa yoruma yazabilir mi?
koyun şey pişiriyorum. Et pişiriyorum.
Ocağı mutfağa almamız gerekiyor.
Uzun zamandır şöyle yapmıyordum bile. Bir de böyle yapmak kötü. Arkadaşlar bakın. Lütfen kanala abone olun. Orada bedavaya abone olma tuşu var. Bir yıldır abonem artmıyor. Gerçekten ciddiyim. 828, 830'larda kaldı. Bir yıl önce ben 845'teydim arkadaşlar. Lütfen abone olun. Kanalımı büyütmek istiyorum. Bekle, mutfağa girelim. Girdi. Yok. Hayır, hayır, hayır. Ne yaptım, ne yaptım?
Ben depoya eşya koyacağım.
Daha demin kömürü harcadım.
Benim kömürüm var.
Etlerini verebilir, et verebilirim ama.
Tamam. Şurada da.
Bizim
Arkadaşlar bu arada bakın.
den
Şu ve şu bizim depomuz. Bu kalemi neden kullandığımın hakkında hiçbir fikrim yok. Şunu şuraya. Çünkü saat 1. Saat 1. Saat 1. Annem beni bıraksa iyi olur. Arkadaşlar şimdi son olarak size bir şeyler söyleyeceğiz ve video burada bitecek. Yani part 2 yarın ve yarın gelmeyi düşünüyor veya birkaç saate. Biliyorum bu saatte neden video attığımı sormayın. Çünkü yaz tatili. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim şunlar. Yoruma ilk önce en sevdiğiniz madeni yazabilirsiniz isterseniz. <clears throat> Bu arada sesim çok kötü geliyor gerçek hayata göre. Neyse. <clears throat> Ve isterseniz abone olun. Ben bu sefer böyle zorlamayacağım. İsterseniz olmayabilirsiniz. Ama olursanız biz çok sevindirirsiniz ve ben böyle videolar atmaya devam ederim. Umarım ileride büyük bir kanal oluruz.
yerinde dursana.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.